Konumuz sınıflandırma. Bazı sınıflandırma birimleri arasındaki ilişkiler şöyle şematize edilmiş. Peki ne biliyoruz? M ile gösterilen arkadaşın cins olduğunu biliyoruz. Peki cinsin altında ne var? Tür var. Demek ki farklı türler aynı cinste toplanmış ve yukarıya doğru, genele doğru gitmişiz. Peki N'den K'ya doğru gidildikçe, yani genele doğru gidildikçe homolog organ. Hadi buna ne diyelim? Köken birliği ya da hadi ortak özellik de diyebiliriz. Gittikçe bu özellik azalır. L'deki birey sayısı M'den çok. Bakın L'deki birey sayısı tabii ki M'den çok, K'dan da az olacak. N'deki bireyler tür olarak adlandırılır. Evet söylemiştik. Ortak özellik K'da en az seviyededir. Yukarıya doğru gittikçe biliyorsunuz çeşitlilik artar, ortak özellik azalır. N'deki her bireyin protein yapıları aynıdır demekle bu iş olmaz. Çünkü N'de farklı farklı türler var. Protein yapıları benzer olur en iyi ama bunu söyleyemeyiz. Cevap E seçeneği olur.